Merhabalar, bugün 20 Mayıs 2023 Cumartesi Mersin İdman Yurdu'nun 3. Lig'den 2. Lig'e çıkma ihtimalinin çok yüksek olduğu, şampiyonluk ihtimalinin çok yüksek olduğu bir maç var bugün. O maça gitmeye çalışıyorum. Saat 3'te maç. Saat şu an 1.30. Mersin Stadı biraz şehrin dışında olduğu için benim gibi arabası olmayanlar stada gitmekte çok zorlanıyorlar. Çünkü doğru dürüst bir dolmuş hattı da yok. Dolmuş da sizi biraz geride indiriyor. O da tabii o dolmuşu bulabilirseniz biniyorsunuz. Ben de şimdi dolmuşu bekliyorum. İki tanesi çok doluydu. Almadılar. Üçüncü dolmuşa bakalım binebilecek miyim? Stada nihayet ulaştık. Saat 3'e çeyrek var. Maça 15 dakikalık bir süre kaldı. Arkamda gördüğünüz Mersin Arena diyebileceğimiz Mersin Stadı. Ulaşmakta biraz zorluk çektik herkes gibi. Ama sonuçta ulaştık. Stadın içerisinin dolu olduğunu şu an gelen taraftar seslerinden anlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra stada çıkan yollar tamamı araçlarla dolu. Araçlar oralara park etmişler. Şöyle arka tarafı da göstermeye çalışayım. Araçlarını gerilerde bırakıp stada doğru yürüyen çok sayıda taraftar var. Daha öncesinden gelmiş olanlar var. İzlenimlerim benim yanıltmıyorsa şu ana kadar içeride 15 bin yakın taraftar olduğunu düşünüyorum. Hala da gelmeye devam ediyor taraftarlar. Şu an taraftarlar, biletlerini alanlar stadın güney kapısından.
Abi bileti nereden alıyoruz?
Abi gişe yazan yerler var da.
Maraton tarafı. Bura maraton mu?
Bura kale arkasına denk geliyor abi. Güney kale arkasına denk geliyor.
Maraton nerede? Karşıda mı?
Maraton şu taraf var, bir de şura var abi. Evet, biletini henüz almayanlar da var, alanlar da var. Tabii oldukça büyük bir stat, etrafında dolaşmak gerekiyor. Biz de şimdi basın tribününe doğru giderken bir taraftan da izlenimleri çekmeye çalışıyoruz. Evet, ben 15 bin civarı dedim ama daha fazla taraftar olabilir. Şu an yüzlerce kişi giriş kapılarını arıyor. Biletleri ellerinde taraftarlar giriş kapılarını arıyorlar. Her bir kapının arasında bayağı bir mesafe olduğunu belirtelim. Kaybolursanız, yani kapıyı tutturamazsanız bir 10 dakika 15 dakika aramak zorunda kalabilirsiniz.
Evet, Güney Kale arkası. İdman Yurdu taraftarının en ateşli bölümünün olduğu tribün şu anda. Burada taraftarın üst araması yapılıyor ancak anladığım kadarıyla biraz yavaş ilerlediği için taraftarlar tepki gösteriyorlar. Çünkü bir an evvel tribündeki yerlerini alıp maçın havasına girmek istiyorlar. 5-6 güvenlik görevlisi üst aramasını gerçekleştiriyor. O arada meşale vesaire gibi şeyler de alınıyor. Şu an Batı Maraton diyebileceğimiz ya da kapalı tribün diyebileceğimiz tribünün önünden geçiyoruz. Ses <clears throat> oldukça yüksek, coşkulu. Fakat sorunlar da var anladığım kadarıyla. Yönetim uyuma, taraftarın dışarıda diye bağıran bir grup görüyorum yukarıda. Simidimizi de aldık. Şimdi basın tribününe doğru gidiyoruz. Polisin özellikle Güney Kale arkasındaki kapılarda yoğun bir tedbiri var. Orada daha çok ateşli taraftar gruplarının olduğunu bildikleri için kapılarda şimdiden tedbir almışlar. Az sonra içeri gireceğiz ve bir de içerideki atmosferi çekeceğiz. Şimdi içerideyiz. Mersin Stadı karşılaşmanın başlamasına kısa bir süre kala. Karşılaşma çok hızlı başladı. Mersin İdman Yurdu maça başlar başlamaz pozisyon buldu. Onu gösteremedik size ama işte bir pozisyon daha. Taraftarın da desteğinin arkasına alan Mersin İdman Yurdu ilk 15 dakika dolmadan golü bulmak istiyor.
İşte bu gol! Beklenen gol geldi. Dakika 39.
Ex-Altay yeni Mersin İdman Yurdumuzun golünü atan oyuncumuz 88 numara Umut Aydın. Umut Aydın. Kırmızı. Kırmızı. Umut şampiyon.
Mersin İdman Yurdu 52. dakikada golü buldu, 2-0 yaptı. Artık şampiyonluğun kapısını araladı.
Sarı kart geldi mi az önce abi?
He?
Sarı kart gösterdi mi?
Yok.
Evet, Mersin İdman Yurdu 58. dakika 3-0 yaptı. Artık şampiyonluk geldi. Dakika 58. Mersin İdman Yurdu işi bitirdi. Bu saatten sonra Yomra'nın beraberliği bulması çok zor. Mersin İdman Yurdu şampiyon olarak ikinci lige çıkıyor diyebiliriz artık. Mersin İdman Yurdu tribünlerinde Meksika dalgası, taraftarlar şampiyonluğu Meksika dalgası yaparak kutluyorlar. Penaltıyı verdi. Hakem tereddütsüz penaltı noktasına yürüdü. Taraftar penaltı atışı için kaleci Sertaç'ın adını tezahürat ediyor. Çok büyük ihtimalle penaltı atışını Sertaç yapacak. Mersin İdman Yurdu 4. gole ve elbette şampiyonluğa çok yakın. Evet, Sertaç geliyor. Sanıyorum penaltı atışını da Sertaç gerçekleştirecek. Sertaç'ı geri gönderdiler.
Zorlandıracaklar vallahi. Şu Fenerbahçe'den bile
Evet. Sertaç oraya kadar gelmişti ama geri döndü. Şimdi penaltı atışını İdman Yurdu oyuncusu kullanıyor. Topun gelişine hakem işareti verdi. Ve skor 4-1'e geldi. Biz çekemedik ama Mersin İdman Yurdu ani atakta ikinci golü buldu. Skoru 5-1'e getirdi. Şampiyonluk maçı adeta bir gösteri maçına dönüştü. Ve karşılaşma sona erdi. 2022-2023.
Sezonu 3. Lig 1. Grup şampiyonu Mersin İdman Yurdu. En yakın rakibine 2 puan fark atarak şampiyon oldu ve 2. Lige çıktı. Hakemin son düdüğü çalmasıyla beraber Mersin İdman Yurdu yedek kulübesi sahaya koştu. Oyuncular sarmaş dolaş. Tribünlerde de büyük bir coşku var. Erik Dalı eşliğinde. Şampiyonluğun tadını çıkartıyor. Maça İdman Yurdu hızlı başladı. Yomra kalesini adeta ablukaya aldı. Yomra bir süre sonra toparlasa da Mersin İdman Yurdu golü bulduktan sonra maçın kaderi değişti. İkinci yarıda da peş peşe gelen goller Yomra'nın gardını tamamen düşürdü ve şampiyonluk maçı Mersin İdman Yurdu açısından bir gösteri maçına dönüştü. 5-1'lik net bir skor ve şampiyonluğun tadını çıkartan Mersin İdman Yurdu taraftarları, Mersin İdman Yurdu oyuncuları.
Mersin İdman Yurdu Yomra maçının ardından Bakan Nebati tribünleri selamlamaya indi o anda. Çok sayıda taraftar bakanı yuhalarken mecliste Hizbullah istemiyor sloganları da atıldı. Şu anda da stadın önü deyim yerindeyse ana baba günü. İşte eskort araçlar, bakanın korumaları, valiliğin korumaları, belediye başkanının korumaları bayağı bir kalabalık. Yani Mersin İdman Yurdu maçının son dakikasında Bakan Nebati'ye bir gol atılmış oldu.